Ondan sonra ben başka araçla İstanbul'da çekim var. Elif Hanım, Elif Hanım değil mi?
Herhalde bir 2018 senesinde yapmışlar.
Ya o kadar oldu değil mi?
Kaptanımın şey.
Şöyle isterseniz.
Tabii ki bir bayanın burada çalışması pozitif yönden tabii ki iyi oluyor. Uzun yol şoföründe bayan olması bayağı bir şaşırıyor. Yolcular da şaşırıyor. Buradaki personel arkadaşlar da şaşırıyor bayağı. Bayan yolcularda özellikle daha bir güven sağlıyor. Yani bayanların biraz daha bu konularda aktif olmalarını isteriz yani. Meslektaş olmayı bekleriz yani.
Giden yolcu peronlarında bekleyen otobüs kaptanlarının dikkatine. Hareket saatiniz gelmiştir. Lütfen peronları acilen boşaltınız. İyi yolculuklar diler, teşekkür ederiz. Giden yolcu peronlarında bekleyen otobüs kaptanlarının dikkatine. Hareket saatiniz gelmiştir. Lütfen peronları acilen boşaltınız. İyi yolculuklar diler, teşekkür ederiz.
Değerli misafirlerimiz, seyahatimiz süresince can güvenliğimiz için emniyet kemerlerimizi, sağlığımız için maskelerimizi bağlamayı unutmayalım.
Peki hani hiç böyle başınıza hani
Herhalde seviyorum ya mesleğimi, gerçekten seviyorum.
27 yıl olmuş. Aileniz artık tanısamıyordur. Peki başta böyle bir durum.
Yok yani. Neredesin kaptan? Böyle.
Şurada boş.
Hı hı.
Keşke her gün Kadınlar Günü olsa da her gün böyle şeyleri yayınlasa insanlar. Sadece bir güne sığdırmasalar. Helal olsun kaptanımıza. Evet, ben ilk defa karşılaşıyorum böyle bir davayla. Tebrik ediyorum kendisini, yolu açık olsun.
Meslektaşım tabii ilk defa görüyor. Kendisinin yanına veriliyorum. Acaba ne olur ya ben nasıl giderim bir bayanla falan olunca düşünüyor ya acaba sürebilir mi, uyuyabilir miyim falan. Tabii tedirgin binmiş arabaya. Daha sonra söylüyor bana, anlattı. Ama çok rahat geldiğini, Ankara'da hatta uyandı geldi ve ben Ankara'ya geldiğimizi hissetmedim. Halen Gölbaşı'nda ya da daha önce bir yerdeyiz falan diye düşünüyorum. Memnunlar, hepsi çok memnunlar. Ben de onlardan memnunum. Seviniyorlar. Genelde benim yolcum olmadı. Hiç bunu hissetmedim. Bayan ya nasıl gideriz, götürür mü, götürebilir mi falan bizi falan. Böyle bir şey hissetmedim hiç. Yani uzun yıllar olduğu için o direksiyonda otururken yolcu gözlemliyor. Eskisi gibi değil artık. Yani insanlar arkanda oturan 40 kişi, 50 kişi, bunların hepsi şoför. Ne yapıyor? El mimiklerine bakıyor, işte hareketlerine bakıyor. Diyor ki, aa yok gider bu. Yani bakıyorsun garajdan çıktığında yaslanmış geriye, takmış kulaklığını, rahat, hoş gidiyor. Sonra ifade ediyor tabii, ben ilk defa gördüm, çok memnun oldum. İşte firmamı tebrik ediyor. Bayanlara bir açılım gösterdiği için, böyle bir önem verdiği için, güvendiği için. Onlar alıştılar yani çünkü anneyi böyle tanıdılar, böyle büyüdüler. Seviyorlar onlar da gurur yapıyorlar kendilerine, yani gururlanıyorlar. İşte bizim annemiz, hatta bir küçük oğlum bir şey yaşamış, ofiste çalışırken, işte onun yanında çalışan bayanlar internette tesadüfen benim bir videomla karşılaşıyorlar. Aa Güney bakar mısın? Annen şey pardon, bakar mısın kadınlar ne işler yapıyor falan. O da geliyor böyle tepeden bakıyor, işte diyor annem o benim falan. Ona, ya yapma kendine de bir pay çıkarma falan yapıyorlar falan. Ay, öyle enteresan şeyler de yaşıyoruz. Kadın emektir. Kadın başarıdır. Kadın gelecek nesildir. Kadın çiçektir. Tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü cani gönülden kutluyoruz.